otuz yaşına gelmiş bekar geziyor. Niye geziyorsun bekar? Hocam imkanım yoktu, evlenemedim. Annenin babanın imkanı o da yok. Çevrende amcalar, halalar, dayılar, teyzeler yardım etmiyor mu sana? Onlar hayırsız çıktı dediyse vay onların haline. Onların da imkanı yok dediyse komşular, çevre, bütün Müslümanlar günahkar oluruz, sorumlu oluruz. Eğer o otuz yaşına gelen bir genç evlenemediğinden dolayı bir zina yapacak olsun, hafazan Allah, Allah muhafaza eylesin. Çevresindeki bütün Müslümanlar mesul oluruz. Bizler Allah'ın emridir. Bekarları evlendirmekle, imkanı olmayanlara sahip çıkmakla yükümlüyüz. Şimdi kimse kimseye kefil olamıyor. Bir yerde kız var, bir yerde erkek var, biliyorsun bunu söyleyemiyorsun, tavsiye edemiyorsun. Niye? İyi oldular mı sana bir şey yok. Yani bir teşekkür, hal hatır sormak yok. Kötü oldularsa var ya, vay haline nereden aracı oldum diye dünyayı sana zindan ediyorlar. Çünkü nankörlük var karşıda da. Bunu duyan Müslüman uzaklaşıyor. Neden uzaklaşıyorsun? Aman ya kimsenin işine karışmayayım. Kimse de benim işime karışmasın. Kim ne yaparsa yapsın. Cenab-ı Hak bunu mu istiyor ya bizden? Ya Rabbi ben Müslümandım, mümindim nasıl diyeceğiz yarın ahirette? Hani Allah'ın emirlerine uymak? Müslüman diyen demek Allah'ın emrine teslim olmuş kişi demektir. İtiraz edemezsin, tevil yapamazsın, yorum yapamazsın. Gücüm, takatim yetmiyordu diyemezsin. Çünkü Cenab-ı Hak gücünün, takatinin yetmeyeceği şeyleri bize yüklemeyeceğinin vaadini vermiş. Böyle bir sorumluluğumuz yok. Bekarlardan mesulüz, sorumluyuz. İlk işimiz buradan çıktığında şu olabilmeli. Nerede bir bekar var? Niye evlenemedin kardeşim? Zekatımı sana vereceğim. Düğünün benden. Nice imkanı iyi olan insanlar var. Hangi ailenin elinden tuttular? Ve tutmadın, yarın ahirete giderken hangi malını götürüyorsun? Yani giyeceğin kefen, benim gibi gariben bir adamın giyeceği kefenden daha mı kaliteli olacak? Zenginle de fakire de zaten Allah razı olsun devlet, belediye veriyor, sahip çıkıyor. Bir götüreceğimiz bir şey var, o da kendi malımızdan değil ha, uyanık olalım. Onu bile belediye veriyor ya. İşte mesulüz, sorumluyuz. İnsanlar dinlerini nasıl yaşayacaklarını unuttuklarında, bilmediklerinde, unutmayın bu sözü, yaşantılarını din zannetmeye başlarlar. Müslüman nasıl yaşayacağını bilmiyor ki. Ama hayatı ona göre, oh dört dörtlük Müslüman. Hocam cuma namazına geliyorum ben ya. Benden kral Müslüman mı olur? Komşumun namaz kıldığı yok, cumaya bayrama uğradığı yok diye kendimizi komşumuzla namaz kılmayan biriyle kıyas ederekten âlâ-i illiyin derecesine çıkarıyoruz.